Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Türkiye'nin kıyıdaki yeni muhafızı, Barbaros, göreve hazırlanıyor. Roketsan tarafından geliştirilen Barbaros Kıyı Savunma Sistemi, milli füzeler Atmaca ve Çakır'ı kullanarak denizdeki tehditleri etkisiz hale yakın zamanda test atışı gerçekleştirilen ve Barbaros ismi verilen kıyı savunma sistemine ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine bilgi veren Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, silah sisteminde milli gemi savar füzesi Atmaca ve milli seyir füzesi Çakır'ın kullanılabileceğini anlattı. Barbaros'un özellikle denizdeki tehditleri bertaraf edecek özelliklere sahip, mobil bataryalardan oluşan bir kıyı savunma sistemi olacağını belirten İkinci, sistemin ilk atışını birkaç ay önce Sinop'ta kıyıdan gerçekleştirdiklerini anımsattı. Orada Atmaca füzesiyle kıyıya yerleştirilmiş mobil batarya üzerinden denizdeki bir hedefe angaje olup başarıyla atışımızı gerçekleştirdik, diyen İkinci, şunları kaydetti. Barbaros Kıyı Savunma Sistemi beş dakikadan kısa sürede yer değiştirebilen, denizdeki hedeflere karşı Advanced Savaş Yönetim Sistemi ve A destekli yetenekleri kullanan, radar sistemlerinden gelen bilgileri kendi içerisinde birleştirip hedef angajmanı yapabilen bir sistem olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Deniz Kuvvetleri'nin hizmetine girecek. Buradaki en büyük avantaj şu, bir mobil kıyı savunma bataryası sistemi, komuta kontrol ve lançer kabiliyetleriyle, hedef belirleme ve hedef angajmanı konusundaki yetenekleriyle denizden gelebilecek her türlü hedefi, tehdidi bertaraf edebilecek yeteneklere sahip olacak. Hem Atmaca hem de Çakır füzesini beraber kullanabilecek bir platform olarak hedeflerin büyüklüğüne, önceliğine göre hedef angajmanını değiştirebilecek, hedeflemeyi aynı anda yapabilecek kabiliyetleri birleştirecek, sürü saldırısı yapabilecek, tespit ettiği hedefleri radar, network üzerinden diğer mobil bataryalarıyla paylaşabilecek. Merkezden, kıyı gözetleme sisteminden, radar sisteminden gelecek bilgilerle hedefleri görmeden angaje olup atış yapabilecek özellikleriyle ön plana çıkacak. Tehditlere karşı dört Atmaca, altı Çakır füzesi. İkinci, Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olduğunu, denizden gelecek tehditleri özellikle bu tür mobil bataryalarla bertaraf edecek bir teknolojinin hem Türkiye hem de benzer özelliklere sahip ülkeler açısından son derece önemli bir kabiliyet sunduğunu dile getirdi. Barbaros Kıyı Savunma Sistemi'nin bir bataryasından dört Atmaca füzesi veya altı Çakır füzesi ateşlenebileceğini bildiren Murat İkinci, bu sayede maliyet etkin, hedefe odaklı, hedeflerin cinsine, tehdit seviyesine göre hedef angajmanı yapılabilecek bir kabiliyetin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunulacağını vurguladı. Çok hızlı şekilde denizlerin kontrolü sağlanacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.